Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, ben Hasan Özdemir. Bugün Gönen'e 8 kilometre kadrajın arkasında bulunan 108 dönüm 12 parselden oluşan yolu mevcut. Ana yola, Balıkesir Manyas yoluna 100 metre mesafede bulunan verimli topraklara sahip toplu, büyük bu yeri tanıtacağız. Evet, değerli izleyiciler, hep beraber bu yeri tanıtmadan önce lütfen filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayın. Hatırlatma gereği duyuyorum. Açıklamalar bölümünü lütfen okuyunuz. Hep beraber izliyoruz. Evet değerli izleyiciler, sevgili aboneler, 108 dönüm. Evet, ana yolumuz gözüküyor değerli izleyiciler. 100 metre mesafe. Yolumuz kadastral yol değil ama kadastral yola çevrilebilir. 108 dönüm 12 parselden oluşan bu büyük verimli topraklara ait Gönen'e çok yakın sulama imkanı olan, şu anda su sulanabilir değil fakat su çekilebilir. Pompaja yakın, deri sondaja mevcut. Bu tarlamızı tanıtıyoruz. Evet sevgili izleyiciler. Değerli izleyiciler, tarlamız dikine uzuyor. Bu şekilde. Drone çekimlerinde ben size bunları daha iyi göstereceğiz değerli izleyiciler. Tarla şu sürülmüş olan yerden ve şu sürülmüş olan yerden tepeye doğru çıkıyor ve arka tarafta düzleşiyor ve eğim aşağıya doğru devam ediyor. Evet sevgili izleyiciler, köy hemen çok yakınımızda. Evet, gösteriyorum. Evet, tepeye doğru sevgili izleyiciler bir yerden çekim için çıkacak olursak şöyle şu tepenin üzerinden size göstermekte fayda buluyorum. Evet, burada değerli izleyiciler ayçiçeği ekilmiş. Ekilen ayçiçekleri sürülerek gübreleşmesi için Tırmıkla toprağa karıştırılmış değerli izleyiciler. Görüyorsunuz, humuslu toprak, kapkara bir toprak. Gerçekten verimli bir toprak olduğu her halinden, görüntüsünden belli. Sondaj vurulma imkanı olduğu söylüyor sahibi. Pompaj sistemi yakın. Sondajla buraya su vurulabilir. Değerli izleyiciler, Manyas zaten çok yakın. Bu bölgede su sorunumuz yok. Evet. Sevgili izleyiciler, yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Drone çekimlerinde size, evet sevgili izleyiciler, drone çekimlerini lütfen izlemeyi unutmayın. 108 dönümlük büyük bu arazimiz yürümekle bitmiyor. Size burayı belli bir parselden tanıtabilirim. Yoksa bir kişinin yürüyerek burayı bir günde ancak bitirebileceğini söyleyebilirim. Evet sevgili izleyiciler, tarlamızın ortasında tarla düzleşiyor. Bakın sevgili izleyiciler, Gönen Ovası, köy, kilometrelerce görüş alanına sahip. Tarlanın hakim noktasındayız. Yüksek noktasındayız. Tarla eğimi burada düzleşiyor sevgili izleyiciler. Futbol sahası gibi bir düzlük. Bizim tarlamız şu bölgeden aşağıda giriş. Yol yine karşıda gözüküyor. Tarlamız ekili alanlar. Böyle bu şekilde devam ediyor. Yine bu şekilde devam ediyor değerli izleyiciler. Drone çekimlerinde de göreceksiniz. Size işaretleyeceğiz buraları. Sürülü alanlar bize ait değerli izleyiciler. Bakın şu karşıdaki sürülmemiş olan alana kadar olan mesafe tarlaya ait. Bu şekilde dönüyor değerli izleyiciler. Oradan bu şekilde o ağaçlık olan kısma kadar ve oradan içeriye doğru bir kısım kulak yapıyor. Benim geldiğim yer gibi köye doğru giren bir kısım var. Şu ortadaki kısım ise bizim tanıtmış olduğumuz parsellere ait değil. Sevgili izleyiciler.
Yine bu sürülmüş olan yerde bizim parselimize ait. Sevgili izleyiciler, bu görmüş olduğunuz kulak da bize ait. Manyas'a yakın, Gönen'e yakın, ana yola 100 metre mesafede 108 dönüm toplu 12 parselden oluşan bu güzel toprak, değerli yer, birleşik, her türlü amaç için kullanılabilecek yer. Buraya ister çiftlik yapın, ister tarım yapın. Değerli izleyiciler, görüyorsunuz, bakın dümdüz alan. Bakın buraları komple şu karşıdaki yeşillik alana kadar hepsi buraya ait. Drone çekimlerinde de göreceksiniz değerli izleyiciler. Bu köye çok yakın, yaşam alanına çok yakın olan bu değerli topraklar yeni sahiplerini beklemekte. Bakalım bu değerli topraklar yeni alıcısını beklemekte. Kime nasip olacak?
Sevgili izleyiciler.
Burada bir su olduğu belli. Tarlada derin sondajın olduğunu söylüyor sahibi ama bulamadık. Bu bölgede suyun olduğu belli değerli izleyicilerimiz. Bakın görüyorsunuz. Burada da sazlık var. Su birikiminin olduğu gözükmekte. Şu bölge. Orada da yine aynı şekilde. Sevgili izleyiciler, pompaj sistemi, şu tepedeki DSİ'nin pompaj sistemi şu üstteki ağaçların olduğu bölgeye kadar gelmekte. Fakat o pompaj sisteminden buraya suyu istemek, çekmek ücreti mukabilinde bedel alabilir. Derin sondaj suyuyla burada suyun bulunduğunu söylüyor sahibi. 108 dönüm yerde kapağı bulamadık. Su sıkıntımız yok değerli izleyiciler. 108 dönüm bu tarlamız. Bakalım kime kısmet olacak. Evet sevgili izleyiciler, görüyorsunuz sazlık alan. Uçsuz bucaksız bir tarla sevgili izleyiciler. Arazide yürümek bile güçlük.
Evet sevgili izleyiciler, buradaki milli kumlu yapılı toprağı da size göstermek için sazlık alana da geldim. Evet, bakın değerli izleyiciler, kurak bir havada her taraf yeşil. Sazlık. Yani sudan dolayı bakın drenaj çekilmiş. Bu bölge boş bırakılmış. Kavakların olduğu bölgede de suyun olduğu belli. Sevgili izleyiciler, su sorunumuz yok. Tarlamızın uç noktası tepedeki ağaçlara kadar dayanıyor. Yine sol taraf sürülü yer. Burası tarlamızın içinde ve bu tepenin arkası yine bizim size tanıtmış olduğumuz 108 dönümden oluşan 12 parsel bu tarla değerli izleyiciler. Yine başka bir kesitten tarlamızı gösterelim. Sevgili izleyiciler, burada çiftlik yapabilirsiniz. Çiftlik için üretimde bulunabilirsiniz. Meyve ağacı dikebilirsiniz. Böyle humuslu bir yapıya sahip yekpare, ılıman iklimde Marmara bölgesi gibi bir coğrafyada 108 dönüm yer bulmak, toplu bir yer bulmak kolay değil. Bakalım burası kime kısmet olacak. Evet değerli izleyiciler, köy çok yakın. Gönen Ovası gözüküyor. Lütfen drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. Evet sevgili izleyiciler, size tanıtmış olduğum uç noktadaki köye yakın olan yer burası. Girinti yaptığını söylemiştim ilk açılışta. O kulak burası değerli izleyiciler. Şu orta kısım sürülü olmayan yer bizim 108 dönüm tarlamıza ait olan yer değil. Ana yola çok yakınız.
Bakalım burası kime kısmet olacak değerli izleyiciler. Komple çepeçevre size gösterecek olursak bu şekilde değerli izleyiciler. Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, size 108 dönüm 12 parselden oluşan uçsuz bucaksız bu tarlayı tanıtmaya çalıştık. Değerli izleyiciler, iki köyün orta noktasında, Gönen'e 10 kilometre mesafede, Manyas'a yakın, ana yola, asfalt yola 100 metre mesafedeki yekpare, bu coğrafyada bulunması zor, çiftlik, hayvanlar için yem üretimi, ceviz tarlası olarak da değerlendirilebilecek bu yekpare parça olan tarlayı size tanıtmaya çalıştık. Değerli izleyiciler, köyün kenarında bu tarlaya yakın hobi bahçesi niteliğinde prefabrik ev yapıldığını bile görüyorum şu anda karşımda. Yani bu bölge coğrafya olarak, görsel olarak, havasıyla, bakısıyla, her şeyiyle değerli topraklara sahip. Bakalım burası kime kısmet olacak değerli izleyiciler. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimleri izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.